Evanjelistlerin inandıkları 7 büyük kehanet var. Onlara göre 6'sı gerçekleşti. Sonuncunun gerçekleşmesi ise an meselesi. İnandıkları bu senaryoda gerçekleşirse dünya felaketi yaşayacak. Onlar müstahkem kaleler içinde veya duvarlar arkasında olmadan sizinle toplu halde savaşmazlar. Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın. Halbuki kalpleri darmadağınıktır. Bu onların akılları ermez bir topluluk olmalarındandır. Bu ayeti aklınıza tutun. Çünkü birazdan anlatacaklarımın özetini oluşturur nitelikte bir ayet. 7 büyük kehanet dedik. Peki neden 7? Çünkü evanjelistlere göre Tanrı ilk insandan bu yana katmanlar halinde 7 tane devir yaratmış. En son devri de altın çağ, yani Mesih'in çağına ayırmıştır. Bu dönemde onların inancına göre İsa Mesih başkomutan olarak gelecek, Tanrı'nın ilk seçilmiş halkı Yahudiler ve ikinci seçilmiş halkı Hristiyanları bir araya getirerek kötülerle savaşacak. Bu savaşta Deccal adı verilen kötüler ordusu yenilecek ve bunun sonunda da Kudüs başkent, İsa Mesih'in de kral olduğu 1000 yıllık bir barış dönemi başlayacak. İsa Mesih'in gelişini hızlandırmak isteyen evanjelistler için Orta Doğu'da yaşanan ya da birilerinin yaşattığı tüm siyasal karışıklıklar, kaoslar ve çıkan savaşlar kendileri için büyük önem taşıyor. Çünkü onlara göre tüm bu yaşananlar ilahi bir planın parçası ve Mesih'i müjdeleyen ön hazırlıklar. Bu yüzden de olası bir siyasal karışıklık, savaş ya da terör durumu ortaya çıktığında çekinmeden bunu destekliyorlar. Çünkü ne kadar çok karışıklık olursa Mesih'in gelmesinin de o kadar hızlı olacağı inancındalar. Ama hesap edemedikleri bir hakikat var. Gerçi çoğumuzun da bazen unuttuğu bir hakikat bu. Birazdan oraya değineceğim ama önce evanjelistlerin bu inancın dayanağını nereden aldığına bir bakalım. Evanjelistlere göre Eski Ahit'in Vahiy kitabında dünyada 7 bela gerçekleşmediği sürece İsa'nın yeryüzüne tekrar gelemeyeceği ve kıyametin kopmayacağı söyleniyor. Gökte son 7 belayı taşıyan büyük 7 melek görünecek, Tanrı'nın öfkesi bu belalarla son bulacaktır. 7 melek gökteki tapınaktan ellerinde belalarla çıkacak. Tanrı'nın öfkeyle dolu 7 tasını yeryüzüne boşaltacaktır. Peki o Vahiy kitabında bahsedilen 7 bela sizce nedir dersiniz? Hemen anlatalım. Birinci melek öfke tasını yeryüzüne boşalttığında insanlarda acı veren onulmaz yaralar oluşacaktır. Evanjelistler yeryüzünde yaygın hale gelen AIDS ve Covid-19 gibi salgınlarla bu alametin gerçekleştiğini düşünüyorlar. İkinci melek tası denize boşalttığındaysa denizler ölü kanına benzer kızıl renge dönüşecek ve içindeki her şey ölecektir. Üçüncü melek öfke tasını ırmaklara boşalttığındaysa ırmaklar kana dönüşecektir. Evanjelistler çevre krizlerini, kimyevi atıklarla nehirler ve denizlerin kirlenmesini, balıkların toplu ölümünü, özellikle denizlerde mültecilerin ölümünün yaşanmasıyla Bu alametin de gerçekleştiğini düşünüyorlar. Dördüncü melek tasını güneşe boşaltacak ve böylece güneş insanları yakmaya başlayacaktır. Evanjelistlere göre ozon tabakasının delinmesi, kutuplarda buzulların erimesi, son dönemlerde yaşanan iklim değişiklikleri kıyametin son alametleridir. Bu zamana kadar yaşanan çevre felaketlerine karşı kayıtsız kalmaları da Birleşmiş Milletler'de çıkarılacak çevre felaketlerine karşı herhangi bir harekete geçme durumu olmadığı gibi birçok çalışmayı da engellemelerinin nedeni de aslında bu. Evanjelistlerin sadık hizmetkarı Donald Trump'ın ABD'nin Birleşmiş Milletler'deki çevre koruma anlaşmasından çekildiğini açıklaması da bu görüşü destekler nitelikte. Beşinci melek öfke tasını canavarın tahtına boşaltacak, böylece canavarın egemenliği karanlığa gömülecektir. Evanjelistler bu canavarın Babil bölgesindeki ülke yönetimleri olduğuna inanıyorlar. Suriye başta olmak üzere bugünkü Irak ve çevresinde yer alan devletlerin yaşadıkları yıkım ve savaşlar da bundan dolayı aslında. Sadece bu bölgeler mi? Elbette hayır. Türkiye'de evanjelistlerin hedefinde. ABD'nin PKK başta olmak üzere terör örgütlerini desteklemesi, ülkemizi istikrarsızlaştırma çabaları ve hatta sadece bizi de değil, bölge ülkeleri olan Suriye ve İran gibi ülkeleri de karıştırmaları da bu yüzden. Altıncı melek öfke tasını Büyük Fırat Nehri'ne boşaltacak. Fırat'ın suları kuruyacak, doğudan gelecek orduların önünü açacaktır. Evanjelistler Fırat'ın doğusundan gelen bu savaşçı orduların Amerika'nın düşmanı olan İran olduğuna inanıyor. İsrail'in her fırsatta Lübnan üzerinden İran'a gözdağı vermesinin bir sebebi de bu. Evanjelistler bu kıyameti kopartacak 7 beladan 6'sının gerçekleştiğine, 7. belanın gerçekleşmesinin ise an meselesi olduğuna inanıyorlar. Gelelim onlara göre dünyanın başına gelecek son ve en büyük felaketi Armageddon Savaşı. Bu savaşa büyük önem veriyorlar. Çünkü İsa Mesih'in gökyüzünden inmesinden hemen önce gerçekleşecek kehanetin bu olduğuna inanıyorlar. Yani Mesih'in hızlı bir şekilde gelebilmesi için kim acı çekmiş, nerede kan akmış umurlarında bile değil. Eğer gelişi hızlanacaksa gerekirse soykırım yapmayı bile göze alıyorlar. Ve bunu da hedefleri uğruna zerrece pişmanlık duymadan gerçekleştiriyorlar. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bir tarafta Hristiyanlar, bir tarafta Yahudiler. Biri evangelist Siyonizm, diğeri ise Yahudi Siyonizmi. Kendilerini bir arada tutan ne olabilir dersiniz? Aslında Mescid-i Aksa'nın varlığı. Her ikisi de yıkmak üzerine planlar yapıyor olsa da Mescid-i Aksa'nın yıkılışı aslında birliklerini bozacak bir durum. Çünkü Yahudiler Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine tapınak inşa etmek istiyor. Böylelikle Mesih'in geleceğine inanıyorlar. Ama Luka İncil'inde yer alan kehanete göre de İsa geldiğinde Kudüs'teki bu Yahudi mabedini yıkacaktır ifadesi yer alıyor. Yani binlerce yıldır Yahudiler bu tapınağı inşa etmek için uğraşırken, Mesih gelecek diye beklerken, evanjelistler de ancak Yahudilerin yaptıkları mabedi yıktıkları zaman İsa'nın geleceğine inanıyorlar. Şöyle özetleyelim daha net bir ifadeyle. İsa'nın yıkacağı mabedin önce Yahudiler tarafından yapılması gerekiyor. Aslında bir nevi Yahudiler burada piyon olarak kullanılıyor. Çünkü her şeyden önce onların bir tapınak inşa etmesi gerekiyor. Bu nedenle de İsrail'in varlığı evanjelistler için büyük önem taşıyor. Hatta evanjelistlerin %80'inden fazlası 1948'de kurulan İsrail Devleti'ni Kitab-ı Mukaddes'in bir kehaneti olarak kabul ediyor. İsrail'in kayıtsız şartsız desteklenmesinin sebebi de bu aslında. İsrail'e siyasi, askeri, ekonomik, diplomatik ve psikolojik her türlü desteğin sağlanmasının dini bir gerekçe olarak görüyorlar. Belki 7 kehanetten 6'sı gerçekleşti demem sizler için bir korkuya neden oluyor ve 7. kehanet için de endişeleniyor olabilirsiniz. Ancak ayette de belirtildiği gibi siz onları bir sanırsınız ancak onlar dağınıktır. Ayetinden ve saplantılı inançlarını inceledikten sonra görüyoruz ki şu an bir arada oldukları neden ileride olası bir Yahudi-Hristiyan savaşının patlak verme ihtimalini de apaçık gözler önüne seriyor. Ayrıca bu kehanetlerin gerçekleştiğini kendi yorumlarınca getiriyorlar. Mesela bir önceki videoda bahsettiğimiz kızıl düve hadisesi gibi. 3 yaşından küçük ve doğada kendi halinde kızıl bir düvenin bulunması beklenirken 2000 yıldır bulamadıkları kızıl düveyi gen teknolojisiyle zorla oldurtmaya çalışmalarından apaçık belli. Oysa ki bu kehanetin gerçekleşmediğini onlar da farkında. Öte yandan hesap edemedikleri bir gerçek de şu ki Orta Doğu'da ne kadar kan ve gözyaşı akmış olsa da, bu coğrafyalar ne kadar kaostan ve savaştan geçmiş olsa da bir şekilde varlığını sürdürmeyi devam ettirmiştir. Türkiye üzerinde yıllar boyunca kirli hesaplar yapılmış olsa da istikrarsızlaştırma çalışmaları ve yıldırma politikaları hiçbir zaman sonuç verememiştir. Biz biliyoruz ki tüm putlara bir İbrahim, her firavuna bir Musa yeter. Hübel'in boynuna balta, Kızıldeniz'e bir asa yeter.